Merhabalar futbol severler, Benim Sport kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in 13. haftasında Karadeniz'de muazzam bir mücadele vardı. Fenerbahçe, Rizespor deplasmanından 5-2'lik tarihi bir galibiyetle ayrıldı. İlk yarıda işler hiç kolay değildi. Rizespor 2-0 öne geçti ve sanki maçı alacak gibi görünüyordu. Ama ikinci yarıda sahneye çıkan isimler, sahadaki karakter ve takım ruhu bu maçı tamamen değiştirdi. Bugün bunu detaylıca konuşacağız. Asensio'nun performansına özellikle odaklanacağız. Çünkü gerçekten o ikinci yarıda adeta maçın patronu oldu. Maça hızlı başlayan taraf Rizespor'du. 6. dakikada Ali Sov'un golü, 15. dakikada Laçin'in frikiği ile fark 2-0 oldu. İlk yarı boyunca Fenerbahçe biraz pasif kaldı, topu kontrol etmekte zorlandı. Rizespor ev sahibi avantajını çok iyi kullandı ve taraftarını coşturdu. Ama buraya kadar olan bölüm sadece maçın girişiydi. Gerçek Fenerbahçe ikinci yarıda sahaya çıktı. İkinci yarı başladığında sahneye çıkan isim hiç şüphesiz Marco Asensio idi. Arkadaşlar, şunu net söylemek lazım. Asensio adeta tek başına takımın oyununu değiştirdi. 55. dakikada attığı golle farkı 1'e indirdi ve Rizespor savunmasını tamamen sarstı. Hemen ardından 58. dakikada Talisca'nın golü takımın moralini yükseltti ve maçın momentumunu Fenerbahçe'ye getirdi. Ama ikinci yarının yıldızı net olarak Asensio'ydu. 65. dakikada sahneye tekrar çıktı ve öyle bir gol attı ki izleyenler hala konuşuyor. Adeta bu maçı çevirecek olan benim dedi ve Fenerbahçe'yi öne geçirdi. Burada bir noktaya dikkat çekmek lazım. Asensio sadece gol atmıyor, oyunun her alanında aktif. Pas dağıtıyor, kanatlara yönlendiriyor, Talisca ve En-Nesyri'ye alan açıyor. Sahada adeta bir orkestra şefi gibi hareket ediyor ve takımın bütün hücumlarını onun etrafında şekillendirebilirsiniz. 63. dakikada Laçi ikinci sarı karttan kırmızı görerek Rizespor'u 10 kişi bıraktı. Bu kart Fenerbahçe'nin oyununu tamamen rahatlatan bir unsur oldu. 10 kişi kalan Rizespor'un savunması çözüldü ve Asensio başta olmak üzere hücum oyuncuları boş alanları değerlendirdi. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin gol yağmuru başladı. 78. dakikada En-Nesyri farkı artırdı. 88. dakikada Archie Brown son noktayı koydu ve skoru 5-2'ye taşıdı. Ama tekrar vurgulamak gerek, bu geri dönüşün gerçek mimarı Asensio'ydu. Her topa müdahalesi, her pası, her koşusu takımın enerjisini yükseltti. Adeta ben buradayım mesajı verdi. Bugün sahada gerçekten muazzam bir tablo gördük. Öncelikle şunu net söyleyelim, Fenerbahçe yükselişte. Oyunu güçleniyor, performanslar artıyor ve sahaya tamamen yansıyor.
Fatih Karagümrük maçında 2-1'lik galibiyet, Gaziantep'te 4-0, Beşiktaş derbisinde 3-2, Kayserispor 4-2 ve bugün de 5-2. Kalesinde gol görebiliyor ama sahada çok gol atıyor. Hem izleyenleri hem oyuncuları coşturan bir Fenerbahçe var artık. Ve bu yükselişin en büyük mimarı tartışmasız Domenico Tedesco. Maç boyunca sahada sürekli oyunun içinde. Elleriyle direktif veriyor, takımına sürekli pozisyon anlatıyor. Mümkün olan her noktada baskıya gidiyor. 2-0'dan sonra bile moralini kaybetmiyor, takımına umut veriyor ve sahadaki enerjiyi tamamen yükseltiyor. Ama asıl farkı yaratan bir diğer isim var, Marco Asensio. İkinci yarıda adeta sahayı ele geçirdi, takımın temposunu belirledi ve maçı tek başına çevirdi diyebilirim. Attığı gol, verdiği paslar, yaptığı koşular, her şey Asensio'nun sahada olmasından doğdu. Takımın ritmi onun etrafında şekillendi ve Fenerbahçe'nin geri dönüşünü mümkün kıldı. Bir de takım ruhuna bakalım. Talisca'nın golünden dakika önce, Fred oyundan alınmış çıkan oyuncu, bir de üstüne mağlupken kızgın, küskün ve tripli olur genelde. Talisca'ya koşup destek veriyor. Bu sadece bireysel performans değil, takımın bir bütün olarak nasıl hareket ettiğini gösteriyor. İşte Fenerbahçe'nin sahada yükselişi ve karakteri bu detaylarda saklı. Özetle bu galibiyetin ve takımın yükselişinin mimarı Domenico Tedesco, saha yıldızı ise ikinci yarıda tek başına maçı çevirebilen Asensio. Bu ikili Fenerbahçe'yi hem sahada hem skor olarak üst seviyeye taşıdı ve Fenerbahçe'deki bu birlik beraberlik havasının vermiş olduğu enerji her yerden hissediliyor. Fenerbahçe artık durdurulması zor bir takım. Bu galibiyet sadece 3 puan değil, şampiyonluk yolundaki mesajını da verdi. Taraftarın morali yükseldi, oyuncular özgüven kazandı ve Asensio'nun performansı sezon boyunca kritik bir silah olduğunu gösterdi. Unutmayın, eğer sezon sonunda Fenerbahçe şampiyon olursa, bu Rize deplasmanı geri dönüşü şampiyonluk hikayelerinin başlangıcı olacak. Özellikle Asensio'nun ikinci yarı performansı medyada defalarca gösterilecek. Ve işte bu galibiyetin en önemli taraflarından biri, Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolundaki inancını sahaya tamamen yansıtması. Bugün Rizespor karşısında 2-0'dan 5-2'ye gelen geri dönüş sadece 3 puan değil, takımın karakterini, inancını ve birlikteliğini gösterdi. Şu an tabloya baktığımızda Galatasaray'la fark sadece 1 puan ve önümüzdeki hafta tam bir kader maçı Galatasaray derbisi var. İşte o maçta bu yükselen Fenerbahçe'yi sahada görmek, Asensio gibi sahadaki yıldızların performansını bir kez daha yaşamak çok kritik olacak.
Yani sevgili futbol severler, Fenerbahçe artık sadece geri dönüş yapan bir takım değil, şampiyonluk iddiasını sahaya koyan, karakteri ve enerjisiyle fark yaratan bir takım. Önümüzdeki derbiye kadar bu morali ve oyunu taşımak, sezonun kaderini belirleyecek en önemli detay olacak. Bu galibiyet, Asensio'nun sahadaki liderliği, Tedesco'nun taktik zekası ve takım ruhunun birleşimi bize gelecek hafta için büyük umut veriyor. Galatasaray derbisi, Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda ne kadar kararlı olduğunu gösterecek ilk büyük sınav olacak. Sevgili izleyiciler, eğer bu yorumları ve analizleri beğendiyseniz hemen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki bir sonraki maçta da tüm gelişmeleri birlikte takip edelim. Benim Sport'tan sevgilerle bir sonraki yayında görüşmek üzere.